Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü tanıtacağımız ilk kitap Muhammet Safa Küçüköner'e ait olan Sura Üfleyen Şizofren, Feryadı Cihan Risaleleri. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Edebiyat zatında kültürün temel taşlarından biri olup, kültürün aktarımı ve beyanı için en önemli araçlardan biridir. Özellikle akıl hastanesi, psikoloji ve psikiyatri açısından değer ifade eden bu eser, akıl hastanelerinin oluşturduğu alt kültürün bir manifestosu olup, bu alt kültürün insanların sosyal hayatta doldurdukları yeri ifade etmesiyle de dikkat çekiyor diyor. Acılardan ortaya çıkan bir metin hayat kavgasında ve mücadelesinde insanlara bir motivasyon olabilme görevini yerine getirmeye çalışırken yarınlara da ışık tutmaya devam eder. Belki en çıplak haliyle anlatılmadı lakin bu konuda insanları haddinden fazla aydınlatacak ve edebi hazzı da yanında ikram olarak sunacaktır. Edebiyatın mihmandarlığını her daim gururla taşımak isteyen bir gencin ilk heyecanıdır bu kitap diyor kitabın arka kapak yazısında. Ve kitabın 28. sayfasından başlayarak kitabımızdan bir alıntı yapıyoruz. Dördüncü gün. Gözlerimi açtım fakat oda karanlıktı. Pencereden dışarıya baktığımda yine puslu, yağmurlu bir İstanbul sabahına uyandığımı anladım. Günlerden neydi gerçekten bilmiyordum. Banyoya gittim, yüzümü yıkayacaktım. Gözlerim çapaklanmıştı. Sol bacağımda bir aksaklık vardı birkaç seneden beri. Bir ameliyat sonrası gece yarısı ağrı kesici iğne yapmaya gelen hemşirenin kurbanı olmuştum.
İğneyi siyatik sinirime saplamıştı. O gün bugündür sıkıntı çekerdim. Sürükleyerek götürdüm sol bacağımı, birazdan geçerdi herhalde. Tam odadan çıkarken görevliyle burun buruna geldik. Uyandırmaya gelmişti belli ki. Salona geçip masanın yine aynı köşesine oturdum. Çayımı doldurttum. Daha dumanı tütüyordu ancak daha tam uyanamadığım için direkt ağzıma götürdüm. Of, dilim damağım yanmıştı. Ulan sabah sabah olacak şey miydi bu? Kafamı kaldırdım baktım, Burak abi su getirmişti. Yaptığım değişik hareketlerden anlamıştı galiba ağzımın yandığını. Hemen içtim suyu, biraz olsa da iyi gelmişti. Sağ ol abi dedim. Lafımı olur oğluma sabahlarını ağzına tek bir lokma koymuyorsun. Bir çay keyfin var, o da zehir olmasın dedi. Adam çözmüştü beni. Demek ki dikkatini çekmişti veya gözlemliyordu benim gibi etrafını. Kalktım masadan pencerenin kenarına dikildim. Yağmur damlalarının camın üzerinde takip ettiği farklı yörüngeleri seyre koyuldum. Bir yağmur damlasından farksız bir hayat yaşıyorduk tımarhanede. Damlaların yörüngelerini rüzgar, bizimkini doktorlar belirliyordu. Damlalar mor menekşelere can veriyordu. Biz ise canımızı alması için Tanrı'ya dua ediyorduk. Damlalar gökyüzünde doğuyor, bulutlarla büyüyor, rüzgarla savruluyordu. Biz ise yerde doğuyor, acılarla büyüyor, her gün ölüme savruluyorduk. Damlalar müthiş bir süratle ilerliyorlardı. Bizim ise zar zor attığımız her adım boşa çıkıyordu. Damlaların dünü ve yarını yoktu. Bizim ise peşimizi bırakmayan bir dünümüz ve umudumuzun olmadığı bir yarınımız vardı. Damlaları seyredenler huzur buluyor, bizleri seyreden acıdan haykırıyordu. Damlaların yoldaşlığı vardı, arkadaşlıkları, bizim kimsemiz yoktu. Damlaların güneşle birlikteliğinden gökkuşağı, bizim güneşle birlikteliğimizden kıyıya vurmuş hasret doğuyordu. Damlalar ancak bir yere çarparsa paramparça oluyordu, biz zaten paramparçaydık. Damla damla ile birleşince yağmur, biz ilaçlarla birleşince mahmur oluyorduk. Damlaları gören rahmet, bizi gören sen de iyileş bir zahmet diyordu. Damlaların çarptığı zeminde çıkardığı bir sesi vardı. Bizim sesimiz, soluğumuz çıkmazdı. Toplum damlaları toplar, göl ederdi, bize deli der, tecrit ederdi. Damlalar bir süre elini eteğini çekse dünyadan yağmur duasına çıkılırdı. Bizimle uğraşan psikologların çabası bir süre sonra ülfet peyda ederdi. Damla körpe kız çocuklarına isim olurdu, yaşatılırdı. Bizim yaşam hakkımız elimizden alınırdı. Damlalar saçlarını ıslatırken öpüşürdü sevgililer sahilde. Bizim sevgiliyi hayal etmemize bile izin yoktu tımarhanede.
Damlalar ne kadar bereketliyse o nispette dolardı barajlarımız. İçecek su olurdu belki. Biz karanlıkta su bulsak el yordamıyla ilaç arardık. Damlalar bir lütuftu insanlık için. Öyle ki çiftçiler tek bir damla su için birbirlerine düşerlerdi. Biz hiçbir zaman hiç kimse için bu denli kıymetli olamadık. Damlaların moleküler yapılarına bakıp içlerindeki o eşsiz geometriye hayran olurlardı. Bizim içimize kimse bakmazdı. Baksa da görmezdi diyor kitabın 29. ve 30. sayfalarında Muhammed Safa Küçüköner'in Sura Üfleyen Şizofren, Feryadı Cihan Risaleleri isimli kitabında. Kitabın yazarı Serdar Çekinmez. Kitabın ismi Ziyaret. Kitap Edebiyatist Yayın Evi tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısı. Adana 1980'ler. Sinan Paşa'da ziyaret edilen derme çatma yerde kanlı gelinin hayaleti görünmeye başlar. Onunla karşılaşanlar kayboldukça tüm Adana'yı korku sarar. Hayır hayır, pek öyle bir roman değil. Sinan Paşa'ya taşınan alevlerin ve sayıların efendisi Zarpan, mahalleliyi büyülerken kapanmayan bir hesabın da peşindedir. Hayır hayır, tam olarak öyle bir roman da değil. Genç ve güzel gazeteci Füsun, hayaletle sarsılan mahalleliyi yerinden yurdundan etmek isteyen mafyaya karşı amansız bir mücadeleye girişir. Hayır, bu romanı anlatmaya yeterli değil. Metin herkesi şoke eden gelişmeleri mükemmel biçimde açıklamaya koyulur. Ne büyüyle ne hayaletle. Schrödinger'in kedisiyle, Young deneyiyle, dolanıklık ilkesiyle. Bugün milyonlarca insanın ilgisini çeken, dünyanın sayılı üniversitelerinde uluslararası konferanslara konu olan, her şeyi yeniden ve farklı düşünmemizi sağlayan ilkelerle, kuantum fiziğiyle. Metin her şeyi anlama kavuştururken bir yandan kuantumun bile açıklayamadığı bir mucizenin aşkın içine düşmektedir. Hiçbir şeyi ayrıntılarıyla izah etmeyen bir eserdir Ziyaret. Okurun zekasına çok güvenir. İzahla değil, mizahla yol alır.
Kitabın yazarı Hasibe Şahoğlu. Kitabın ismi Kod Adı Yavuz, Ergün Vehbi ve kitabın arka kapak yazısı. Şimdiye kadar çeşitli televizyon programlarına çıkan, özel günlerde görüşleri alınan, hatta belgesellerde ve kitaplarda yer alan Ergün Vehbi, tüm yaşamı boyunca kendinden çok yurdunu ve halkını önemsemiş, onlar için mücadele vermiştir. Kıbrıs Türk halkı Ergün Vehbi'yi dürüst, hak yemeyen, halkı için çalışan ve mitinglerde ve meclis kürsüsünde gür sesiyle doğruları konuşan bir siyasetçi olarak hatırlayacaktır. O, Erenköy'de destan yazan korkusuz, mücadeleci, vatanına aşık bir mücahit olarak gençlere örnek olacaktır. Bir diğer kitabımız ise Mehmet Kansu'ya ait olan Bir Sabah Truva Atı, Yazınsal Türler. 1 Eylül 1938 tarihinde Baf'ta doğan Kansu, ilk kitabını ülkemiz şiir geleneğin önemli bir yere sahip olan Fikret Demirağ ile 1959 yılında Ankara'da çıkarmıştı. Uluslararası Struga Şiir Akşamlarına 6, Uluslararası Yazın Çevirmenleri Sempozyumuna 14 kez şiir ve bildirileriyle katıldı. Çağdaş Kıbrıslı Türk Rum öykücülerinden 520 sayfalık iki dilde öyküler seçkisinin editörlerindendir. İkinci Yeni, büyülü gerçekçi ve toplumcu gerçekçi yönelimleriyle Adalı ve Doğu Akdenizli kimliği bağlamında çağdaş New Age algıları ve sezinlemeleriyle şiir, öykü, deneme anlatılar yazmaktadır. İngilizceden şiir ve öykü çevirileri de yapan Kansu'nun başta 24 şiir, 4 öykü, 3 deneme kitabı olmak üzere birçok çalışması yayınlanmıştır. Şiir ve öyküleri Romence, Makedonca ve Rumca dillerde kitaplaştırılmıştır.
Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Anımsarım, hem de çok iyi anımsarım okuduğumu. Mısır'dan Marsilya'ya döndükten sonra bacağı kangren bir hastanede yattığını Rimbaud'un. Doğru mu anımsıyorsun acaba? Sanırım. Yanlış da olabilirim elbet. Rimbaud değildi belki. Kangren olayı da yoktu ve o yer Marsilya olmayabilirdi. Ama bir şairin varlığı kuşkusuzdu. Bu şairin ölmekte olduğu ve bu şairin uzun bir süreden beri şiir yazmadığı. Bu şair Rimbaud'u anımsatıyor sanki. Evet, öyle sanırım. Kesinlikle eminim bu şair Rimbaud'dur. Neyse, arada ölüp yatağında tuhaf ve güzel şiirler okumaya başladı. Hasta bakıcısının anlattığına göre ne kız kardeşi vardı yanında ne de başkası. Demek şiirlerini saklıyordu, öyle mi? Tabii yıllar önce yazdıkları şimdi geri dönüyordu. Bir bardakta kabarcıkların yükselişi. Bilirsin işte, boğulmaktan olan bir adamdan çıkan sesler gibi. Bir hayat yıldızlarla paylaşarak geçti. Evet, diyor kitabın arka kapak yazısında Mehmet Kansu. Ve kitabın 68. sayfasında yer alan Aşıksan Yalnız Değilsin başlıklı yazıyı sizlerle paylaşıyoruz. Gideceksem kendim gideceğim, hiç haberi olmadan onun diye düşünürsün. Elinde yer çekimine direnen küçük çantan, açılmaya hazır şemsiyen. Otobüsle başlayan bir yolculuğu düşlersin. Sonra belki büyük bir gemiyle deniz yolculuğuna ya da belki bulutların üstünde uçacak vızıltılı dev bir böceğe dönüşmüş uçakla. Yalnızlığım ya da kendi başınalığım olacak bu gidiş diye de düşünürsün. Oysa aşıksan yalnız değilsin. Bilerek gideceğin bir uzaklığın ucunda tanımadığın bir kentin ışıkları sımsıkı saracak seni, belki biraz da korkutarak. Yolculuğum artık sona erdiğinde dostum olacak bu kentin sokakları, caddenin kalabalığına bakan bir kahvenin pencere yanındaki masa diye geçirirsin içinden. İlk kez çekimser bir güven duyacaksın Tanrı'ya, kimseye aldırmadan ve hissettirmeden hıçkırarak. Belki hiç tartışmadığım sorunlarımı yanıtlar bekleyeceğim Tanrı'dan diye heveslenirsin. Nasıl durur gece karanlığında bir gül? Ağaçlar yapraklarından hangi sesleri gönderir gökyüzüne? Nasıl ve ne zaman geri dönecek bu sesler sana?
Ne denli de hantaldım onunla geçmiş zamanda diye gerilere dönersin. Hantallaştın ve çoktan sorgulamaya başladın kendini, onu sevip sevmediğini. Geçmiş zamanın yaban otlarına yuvarlandın, yuvarlana yuvarlana ve herkes daha hızlı. Buradan kalkıp kalabalık caddeye çıksam da yalnızlığımdan kurtulamayacağım diye hayıflanırsın. Uzaktayım ve artık o yoktur tümcesini yineliyorsun sürekli. Bir gün olacak, güneşin doğuşu gibi doğallaşacak bu duyuşun. O aşk soğuyup kül olacak, rüzgarlarda dağılıp gidecek. Belki de başka bir aşk çalacak kapını. Sen kahvedeki masanda ışıklara bakarak dalıp gitmişken kimdi içeriye girerken sana gülümseyen? Yalnız olmayacaksın aşık olursan yeniden. Belki, diyor kitabın 68. sayfasında Aşıksan Yalnız Değilsin isimli öyküsünde Mehmet Kansu Bir Sabah Truvatı Yazınsal Türler isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.